Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Herkesin bayramını tekrar kutluyorum arkadaşlar. Hayırlı bayramlar dilerim. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir Ramazan bayramı diliyorum. Arkadaşlar gariban olabiliriz. Beklentilerimiz gerçekleşmemiş olabilir. Zor şartlarda yaşıyor olabiliriz. Fakat sevdikleriniz yanınızdaysa, sağlıklısınız, huzurluysanız arkadaşlar sizden zengini yok. Halimize şükredelim. İnşallah daha iyi günler yaşarız. E, fakat bulunduğumuz günün, bulunduğumuz anın tadını yaşayın. Zevkine varın. Yarın gelecekte olduğu için gelir mi gelmez mi, yaşar mıyız yaşamaz mıyız belli değil. O yüzden yaşadığınız her anın tadını çıkartın arkadaşlar. Ee, mutlu olun. Huzurlu olun. Arkadaşlar bugün e, Kozal'dan sonra Koza Anadolu Maden Madencilik İşletmeleri Anonim Şirketi mali tablolarını analiz etmeye çalışacağım. Bayramda elimden geldiği kadar size bol video çekip e, hisse analizleri yapmaya çalışıyorum. Herkesin istediği hisseler farklı. Ben bunların içinde kar elde eden, uygun durumda olduğunu düşündüğüm şirketleri anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar özet gelir tablosuna baktığımızda iki bin yirmi birinci dönem ve iki bin yirmi bir İlk çeyreğe baktığımızda satışlar yedi yüz on beş milyon T L'den sekiz yüz yetmiş yedi milyon T L'ye yükselmiş. Satışlarda yük-, yükseliş olumlu. Ee, brüt kar dört yüz kırk bir milyon T L'den beş yüz on yedi milyon T L'ye yükselmiş. Satışlardaki brüt kar da artmış arkadaşlar. Esas faaliyet karı üç yüz kırk dört milyon dokuz yüz dokuz bin T L'den üç yüz yetmiş bir milyon yüz altı bin T L'ye yükselmiş. FAVÖK dört yüz iki milyon T L'den arkadaşlar dört yüz dokuz milyon T L'ye ulaşmış. Dönem net karına bakacak olursak iki bin yirmi ilk çeyrekte yüz elli üç milyon dokuz yüz kırk bin T L olan dönem net karı üç yüz kırk iki milyon altı yüz altmış sekiz bin T L'ye ulaşmış durumda. Dönem net karı da arkadaşlar iki katından fazla, yani yüzde iki yüzden fazla bir artış kaydetmiş. Özet bilanço bilgilerine baktığımızda iki bin yirmi yılı son çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek dönem, dönem varlıkları karşılaştırdığımızda yedi milyar altı milyon T L olan dönem varlıklar yedi milyar yedi yüz doksan milyon T L'ye ulaşmış. Burada yüzde ondan daha fazla bir dönem varlıklarda artış kaydetmiş arkadaşlar. Dönem varlıklardaki artış iyi bir seviyede. Sonuçta üç aylık bir periyodu kapsadığı için e, kısa dönemde yedi yüz doksan milyon T L artış güzel arkadaşlar. Duran varlıklara bakar, bakacak olursak bir milyar altı yüz otuz milyon T L olan duran varlıklar bir milyar yedi yüz otuz bir milyon T L'ye yükselmiş. Burada da yüz milyon T L gibi üç ayda bir artış var. Finansal borçlar on beş milyon on beş milyon dört yüz doksan dört bin T L'den on dört milyon yüz yetmiş altı bin T L'ye gerilemiş. Finansal borçlarda düşüş var arkadaşlar. Ee, oradan beş yüz yani zannedersem dokuz yüz veya dokuz yüz olsa bir milyon olsa on beş kusur olur. bir milyondan fazla düşmüş arkadaşlar. bir milyon iki yüz elli bir milyon üç yüz bin T L civarında duran finansal borçlar düşmüş. Net finansal borçlara bakacak olursak arkadaşlar altı milyon yüz yetmiş iki milyon finansal net borçta alacaklı durumdaymış. Firmanın finansal net borcu yokmuş. Fakat bu finansal net alacak alacak tutarı altı milyon altı milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Kasasındaki fazlalık para E, finansal net borcu altı milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon T L yükselmiş. Öz kaynaklara bakacak olursak üç milyar beş yüz yetmiş bir milyon T L olan öz kaynaklar üç milyar dokuz yüz on iki milyon T L'ye yükselmiş. Burada da üç yüz elli dört yüz milyon civarında öz kaynaklarda bir artış yapmış. Bir önceki çeyreğe göre satışlara baktığımızda arkadaşlar bir önceki çeyrekte dokuz yüz altmış milyon T L olan satışlar iki bin yirminin ilk çeyreğinde sekiz yüz yetmiş yedi milyon T L olmuş ve biraz gerilemiş satışlar. Fakat FAVÖK'e baktığımızda dört yüz beş milyon T L olan FAVÖK iki bin yirmi ilk çeyrekte dört yüz dokuz milyon T L'ye yükselmiş. Satışlar düşmesine rağmen FAVÖK'te artış var arkadaşlar. Çeyreklik net kâra baktığımızda da iki bin yirmi son çeyrekte yüz yirmi dört milyon dört yüz seksen iki bin T L olan e, çeyreklik net kar iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğinde üç yüz kırk iki milyon altı yüz altmış sekiz bin T L yükselmiş durumda. Hissenin son kapanış fiyatı on beş lira otuz üç kuruş. Hisse son kapanış gününde yüzde bir nokta kırk bir oranında düşmüş arkadaşlar. Yatırımcısına çok olmasa da bir yüzde bir kırk bir oranında kaybettirmiş. Hisse fiyatı on beş lira otuz üç kuruş. Hisse başına kar H B K iki lira yirmi dokuz kuruş seviyesinde on beş lira otuz üç kuruş olan bir hisse için iki lira yirmi dokuz kuruş hisse başı karın iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bizim piyasa koşullarımızda e, piyasa defter değerine bakarsak e, defter değerinin e, bir buçuk katından işlem görüyor arkadaşlar. bir nokta elli iki piyasa defter değerine sahip. F K oranı altı yetmiş. Hisse yedi seneden az bir zamanda karıyla hissenin fiyatını telafi ediyor diye gözüküyor arkadaşlar. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda e, çeyreklikte elli bir nokta yetmiş sekiz olan brüt kar marjı son çeyrekte elli sekiz nokta doksan sekize yükselmiş. FAVÖK marjı kırk iki nokta yirmi birden kırk altı nokta yetmişe yükselmiş. Net kar marjı on iki nokta doksan altıdan bakın arkadaşlar otuz dokuz nokta sıfır altıya yükselmiş durumda. Öz sermaye karlılığına da bir bakalım. Öz sermaye karlılığı yirmi bir nokta yetmişten yirmi beş nokta altmışa yükselmiş. Kaldıraç oranına da bakacak olursak on nokta yirmi ikiden on bir nokta on dörde yükselmiş. Kaldıraç oranı yüzde elliye kadar uygun sayılıyor arkadaşlar. Fakat zaten finansal net borç yok. Firmanın e, finansal fazlalığı var. Şimdi bilançodan da bakalım kasasında para ne kadar gözüküyor. Firmanın kasasında arkadaşlar altı milyar dokuz yüz altmış üç milyon dokuz yüz on bir bin T L. Evet arkadaşlar altı milyar dokuz yüz altmış üç milyon dokuz yüz on bir bin T L cash para var. Nakit yani. Şimdi bilanço büyüklüğüne baktığımızda bu firmanın bilanço büyüklüğü toplam kaynakları dokuz milyar beş yüz yirmi iki milyon T L toplam bilanço Bütün kaynakların toplamı arkadaşlar. Burada bu paranın dokuz milyon beş yüz bin T L'nin altı milyar dokuz yüz altmış üç milyon T L'si zaten kasasında nakit durumda arkadaşlar. Ee, şimdi oran analizlerine bakalım. Zaten bakmaya da gerek yok. Bunun oran analizlerinin güzel çıkacağı aşikar. Evet arkadaşlar, bakın likidite oranlarına baktığımızda cari oran dokuz nokta yirmi dört. Yani buraya bir buçuk olsa cari oran yeterli öngörülüyor. Burası dokuz nokta yirmi dört, kat ve kat fazlası bir şeyde. Likidite oranı sekiz nokta yetmiş üç. Bununla, bunun da bir ile bir buçuk arasında olması uygun. Fakat buraya da bakarsak sekiz nokta yetmiş üç gayet güzel bir oran arkadaşlar. Nakit oranı sıfır elli olması yeterli. Bakın nakit oranı sekiz nokta yirmi altı oranında arkadaşlar. Yani olması gerekenin on altı katı fazlası kasasında nakiti var. Firmanın nakitle ilgili hiçbir sıkıntısı, borçla ilgili hiçbir sıkıntısı gözükmüyor. Dün bir arkadaşımız yorumlarda sağlam firma nasıl olur diye sormuştu arkadaşlar. İşte arkadaşlar sağlam firma böyle olur. Sağlam firmanın karı olacak, favökü olacak, para kazanacak, büyüyecek ve kasasında nakit olacak arkadaşlar. Önüne gelen fırsatları değerlendirebilecek, yeni yatırımlar yapabilecek, e, kar elde edecek. Bakın yani burada brüt kar marjı yüzde elli sekiz nokta doksan sekiz, FAVÖK marjı kırk altı nokta yedi, çeyreklik FAVÖK marjı o da kırk altı nokta yedi, net kar marjı otuz dokuz nokta sıfır altı, çeyreklikte net kar marjı otuz dokuz nokta sıfır altı, öz sermaye karlılığı yirmi beş nokta altmış arkadaşlar. Şimdi piyasada faizler artsa bilmem ne artsa firmanın borcu olmadığı için etkilenmez. Üretimini de aynı şekilde yaptığı zaman arkadaşlar e, altın fiyatları da artarsa firma olumlu etkilenecektir. Zaten ben firmanın teknik e, çizelgelerine baktım. E, arkadaşlar Koza Altın'ın, Anadolu Maden'in on beş on altı Şubat tarihlerinde yirmi lira fiyatını, fiyata yükseldiğini görüyoruz. Oradan buraya bir düzeltme gelmiş. beş lira bir düzeltme yapmış. Endeks düşünce şu anda on beş lira otuz üç kuruş. Ben şu geldiği oranların e, alım için fırsat olabileceğini düşünüyorum. Tabi borsa endeksi daha düşmeyecekse. Fakat yani firma çarpanları da uygun gözüküyor. Bir daha bakalım firma çarpanlarına arkadaşlar. Piyasa defter değeri bir buçuk, F K altı nokta yetmiş. Yani öbür şirketlerin F K ve P D oranlarına baktığımızda gayet uygun oranlar olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi Rasyo analizlerine baktık. Bir de karnesine göz atalım arkadaşlar. Karlılık, karlılıkta altıda dört yapmış durumda arkadaşlar. FAVÖK marjı yıllık değişimi düşmüş. Bir de brüt kar marjı yıllık değişimi düşmüş. Fakat çeyreklikte düşüş yok arkadaşlar. Çeyreklikte bakın kar marjları artmış. Büyümeye bakarsak altıda beş yapmış. Sadece satışlar çeyreklikte düşmüş. Fakat karı yükselmiş. FAVÖK'ü yükselmiş çeyreklikte. Yani burada bir tek e, düşen satışlardaki çeyreklik değişim, o da yüzde sekiz nokta yedi oranında düşmüş. Burada da beşte altı yapmış arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şirketin borçlulukla ilgili e, nakit sıkıntısı, borcu, morcu hiçbir şey yok. Finansal borcu yok arkadaşlar. Kasasında fazla parası var. Olan parasının miktarını söyledim. Çok iyi bir kasasında nakit bulunuyor. Firma borçlulukla ilgili oranların hepsine, kriterlerin hepsine uygun arkadaşlar. Bakın takdir almış öğrenci gibi altıda altı yapmış. Kısaca arkadaşlar Koza Anadolu Ma- Ma- Metal Maden İşletmeleri Anonim Şirketi mali tabloları iki bin yirmi birin ilk çeyrek dönemine ait. Ben beğenmiş bulunmaktayım. Fakat ben mali tabloyu beğendim diye hisse fiyatı artacak, yükselecek diye bir şey yok. Alıp sabreden, bekleyen arkadaşlar bu firmadan e, belli bir zaman bekledikten sonra kar edebilir diye düşünüyorum. En azından firmanın batma çıkma diye bir derdi gözükmüyor arkadaşlar şu anda. E, herhangi bir kaza bela olmazsa geleceğe tabi Allah bilir. Hiç kimseye al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenen arkadaşlar like, like atıp yorum yazarlarsa memnun olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.